Zor, yörükçülük kolay diye bir şey yok.
O zamana bakınca kolay kızım.
Şartlarımız çok zor. Mesela normal herkese göre değil. Gözüm başım çıktı be. Öf.
Tandırı getirdiniz. Niye tandır kurmadınız?
Kurmadık ne bileyim ben.
Tutmaz işte. Acıktıysa.
Şu anda geçilerin sağım işleri.
Oğlum geliyorlar.
Doğal siyahtan beyaz böyle çıkıyor bu işte.
Biz kadınlar Nisan ayında yaylaya çıkarız. Yani yörük olarak. Sabah kalkarız altıda. Çobanlara ilk kahvaltı hazırlarız. Ondan sonra çobanlar kimi oğlağa gider, kimi koyuna gider, kimi keçiye gider. Evde kalan da yemek hazırlar, peynir işlerini yapar. Ondan sonra öğlen hazırlığı yapar, yine artık yemek hazırlar. Saat on iki bir gibi hayvanlarımız tekrar gelir. Çobanlar eve toplanır. Ondan sonra yemek yeriz. Ondan sonra sağım yaparız. Peynirlerimizi yaparız. Yine keçilerimizi sağarız. Akşamüstü yine herkes malına gider. Mala giden malda kalır. Evde kalan evinde kalır. Tekrar yine o peyniri bastırırız. Peynir mayalarız. Akşam için bir daha hazırlık yaparız. Çobanlar bir daha gider gelir. Akşam gelir. Oğlaklarımızı seçeriz. Kuzularımızı ayırırız. Herkesi ayrı ayrı yerlerine katarız.
Evet.
Tabii sağım yapmak için. Ondan sonracığım yer içeriz, yatarız. Sabah kalktık mı aynı işe devam ederiz.
Bu ne kadar sürüyor? Kaç ay sürüyor bu yaşam?
Bu yaşantı altı ay devam eder.
Yani Nisan'dan
altı ay. Nisan'dan Ekim sonuna kadar aynı bu şekil devam eder bu hayat. Yani değişen bir şey olmaz.
tamam.
Nasıl, zorlu mu bu yaşam?
Tabii ki çok yani zorlu zamanları da oluyor. Yani yük göçermesi, yolda gelmesi, hepsi ayrı bir zorluğu oluyor.
Yani çocuklar, aile, herkes burada bakıyorum.
Evet, çocuklar aile yani pek ayrılmayız. Sadece okul dönemlerinde çocuklar ayrı kalırsa kalır.
Evet.
Yani onun dışında hiç ayrı kalmayız.
Bugünkü etkinlik nedir? Bugün bak burada katmer, bükme yapın.
Bugünkü etkinliğimiz kırkım yapıyoruz. Koyunlarımızı kırkıyoruz. Keçiler kırkılacak. Onun için gelen misafirlere önce katmer ikram ediyoruz. Ondan sonra et olur, yemek olur. Öğlenliğe bir daha toplanacak buraya. Hani gelen misafirlere hep yemek ağırlayacağız.
Evet. Bu im imece usulü yapılıyor, yardımlaşma şeklinde.
Evet, yardımlaşma. Mesela bu o komşu, ben komşu, bu komşu. Herkes bugün kırkım olduğu için burada toplanıyor.
Ya, yani bir şölen havası gibi.
Herkes yardımlaşıyor. Evet, şölen havası gibi. Yani yardımlaşma, komşu usulü. Onun için toplanıp böyle yapıyoruz. Herkesin yani bugün bizim koyun kırkacak, bize toplanılır. Yarın bunların koyun kıracak. Herkesin evine sıra sıra toplanılır bu. Herkesin eşi dostu toplanır. Aynı bu güzel her yere kurulur bizde.
Bu yayla komşuları sırayla hepsini koyunları
Evet, sırayla hepimiz kırkarız yani. Yani onun varmış ben gitmeyeyim olmaz. Varsa herkes oraya toplanır. Yani.
Evet.
Yörükçülük bu.
Önünde döktüğümüz orijinal geçi sütümüz. Bunun içinde hiçbir katkı yok. Mandıra, süt tozu gibi hiçbir ürün bulunmaz. Sadece keçi sütü bu. Şimdi biz bunu savuyoruz. iki saat sonra biraz soğumaya bırakıyoruz. Sıcağından çalmıyoruz. Sıcağını çaldığımız, çaldığımız zaman peyniri az çıkıyor. Biraz soğudu mu daha güzel oluyor. Ondan sonra iki saat sonra maya ile buluşturuyoruz. Bir iki saatten maya ile birlikte kalıyor. Ondan sonra biz bunu böyle şeye tahtalara bastırıp keseye katıp peynir yapıyoruz. Akşam keseliyoruz, sabahleyin diliyoruz. Tuzla buluşturuyoruz. Ondan sonra müşterilerimize teslim ediyoruz.
Salamına götürüyor.
Orijinal yani tertemiz geç peyniri.
Genellikle sipariş üzerine mi çalışıyorsun?
Evet, siparişle çalışıyoruz.
Yani sipariş.
Bu Uşak tarafına, Karalı tarafına, Sandıklı'ya bunları sipariş götürüyoruz biz bunu. Manisa'ya.
Tamam.
Sipariş üzerinden dağıtıyoruz müşterilerimize.
Şunlar da hazırlanmış tenekene.
Oğlum. Tamam.
Abi.